Şimdi üç yüz yıllık bir ekonomik fikre dalıyoruz. Ama öyle sıradan bir fikir değil bu. İmparatorluklar kurmuş, savaşlar başlatmış ve aslında günümüz dünyasını anlamak için bize inanılmaz ipuçları veren bir fikir. Her şey şu soruyla başlıyor aslında, bir ulus nasıl kurulur? Düşünsenize, bin beş yüzlü yıllardayız. Avrupa'da yepyeni, güçlü ülkeler ortaya çıkıyor ve herkesin aklında bu soru var. Ama asıl önemli, hatta en can alıcı soru şuydu. Peki, bunun parasını kim ödeyecek? İşte bu soruya verilecek cevap bütün bir çağı şekillendirecekti. Gelin bu yeni ekonomik düşüncenin doğuşuna sebep olan o büyük probleme, yani bir kralın başındaki o pahalı derde bir bakalım. O dönemde Avrupa'da büyük bir değişim yaşanıyordu. Artık gücün yerel lordlarda olduğu o feodal sistem, hani her bölgenin kendi küçük beyi olduğu düzen yavaş yavaş çöküyordu. Onun yerine her şeyi merkezden yöneten güçlü krallıklar, yani ulus devletler sahneye çıkıyordu. E tabi bu kadar güç bedavaya gelmiyor. Kralların omzuna birdenbire inanılmaz yeni masraflar bindi. Düşünsenize, artık sürekli maaş ödemen gereken bir ulusal ordun var. Tüm ülkeyi yönetecek koca bir bürokrasi kurman gerekiyor. Yollar, limanlar, köprüler yapman lazım. Bütün bunlar içinde tek bir şeye ihtiyaç var. Para. Hem de sürekli akan bolca para. İşte bu devasa faturalar karşısında o zamanın ulusları çok basit, bir o kadar da agresif ve resmen altına takıntılı bir çözüm buldular. Bu çözümün adı merkantilizm. Fikrin temeli o kadar basit ki neredeyse kaba bile sayılabilir. Şöyle diyordu, bir ülkenin gücü ve zenginliği kasasındaki altın ve gümüş miktarı ile ölçülür. Yani ne kadar altının varsa o kadar güçlüsün. Bitti, bu kadar net. Tabii bu strateji de zamanla gelişti. İlk başlarda olay tamamen külçecilikti. Yani yağmala, korsanlık yap, yeni yerler keşfedip madenleri sömür, ne yaparsan yap yeter ki o altın ve gümüşü ülkeye yığ. Sonra hmm, dediler ki bir dakika, asıl akıllıcı olan sattığımız malın aldığımızdan fazla olması. Böylece altın sürekli bize doğru akar. E, peki daha çok satmak için ne lazım? Tabii ki daha çok üretmek. İşte böylece olay basit bir biriktirme hırsından ulusal üretimi yönetme çabasına dönüştü. Peki ama bu sistem neden bu kadar acımasız ve rekabetçiydi? Bunu anlamak için o dönemdeki insanların zenginlik hakkındaki temel ama aslında oldukça hatalı bir inancına bakmamız lazım. Dönemin ünlü düşünürü Montaigne'in şu sözü aslında her şeyi özetliyor. Bir insanın kazancı diğerinin kaybıdır. İşte bu düşünceye sıfır toplamlı oyun diyoruz. Yani onlara göre dünyadaki toplam zenginlik sabitti. Büyümeyen kocaman tek bir pasta gibi düşünün.
E, pastanın boyutu aynıysa ve siz daha büyük bir dilim almak istiyorsanız ne olması gerekir? Başka birinin diliminin küçülmesi değil mi? Zenginlik yaratılamazdı. Sadece birinin cebinden alınıp diğerinin cebine konabilirdi. Hal böyle olunca her ülkenin tek bir amacı vardı. O pastadan en büyük dilimi kapmak. Bu da doğal olarak neye yol açtı? Sürekli bir mücadeleye, rekabete ve evet, savaşlara. Peki, kendinizi o dönemin bir kralının yerine koyun. Dünyanın tek bir pasta olduğuna inanıyorsunuz. Bu oyunu kazanmak için ne gibi hamleler yapardınız? İşte onların oyun planı da tam olarak buydu. Oyun planları dört temel direk üzerine kuruluydu. Birincisi milliyetçilik. Öncelik her zaman ulusun zenginliğiydi, bireylerin değil. İkincisi müdahalecilik. Devlet ekonomiye sonuna kadar karışır, her şeyi kontrol ederdi. Üçüncüsü metalizm, yani o altın ve gümüş takıntısı. Nihai amaç hep değerli maden biriktirmekti. Ve son olarak sömürgecilik. Sömürgelerin tek bir varoluş amacı vardı, o da ana vatanı zengin etmek. Peki bu ilkeler pratikte nasıl işliyordu? Şöyle, yabancı malların ülkeye girişini engellemek için devasa gümrük vergileri koyuyorlardı. Altın ve gümüşün ülke dışına çıkmasını yasaklıyorlardı. Hatta rakip gemilere saldırmaları için devlet eliyle korsanları finanse ediyorlardı ve tabii ki sömürgeleri ucuz ham madde kaynağı olarak sonuna kadar sömürüyorlar. İşte yüzyıllar boyunca herkes bu tek ve sabit pasta için birbirini yiyip durdu. Ta ki devrimci bir düşünür çıkıp çok basit ama o güne kadar hiç kimsenin sormadığı bir soruyu sorana kadar. Yahu ya biz bu pastayı büyütebiliyorsak? Bu düşünür hepimizin bildiği Adam Smith'ti ve takvimler bin yedi yüz yetmiş altıyı gösterdiğinde yayınladığı Ulusların Zenginliği adlı kitabı ekonomiye dair o güne kadar bilinen her şeyi ama her şeyi kökünden değiştirdi. Smith, oyunun kurallarını resmen yeniden yazdı. Dedi ki, hayır, zenginlik dediğiniz şey sınırlı bir pasta falan değil. Zenginlik, üretilebilen, yaratılabilen, sürekli büyüyebilen bir şeydir. Benim kazanmam için senin kaybetmen gerekmiyor. İkimiz de aynı anda kazanabiliriz. Yani dünyayı herkesin birbirinin dilimini çalmaya çalıştığı sıfır toplamlı bir oyundan, herkesin işbirliği yaparak pastayı büyütebileceği pozitif toplamlı bir oyuna çevirdi. Nasıl mı? Uzmanlaşarak, daha çok üreterek ve en önemlisi serbest ticaret yaparak. Ve bu yeni bakış açısının sonuçları gerçekten inanılmaz oldu. Küresel ekonomide daha önce tarihte hiç görülmemiş bir büyüme, bir zenginlik ve üretkenlik patlaması yaşandı. Peki tüm bunlar geçmişte mi kaldı? Yani merkantilizm tamamen tarih mi oldu? Tam olarak değil.
Evet, artık altınları sandıklarda saklamıyoruz belki ama o temel zihniyet inanın hiç de ölmedi. Bugünlerde haberlerde duyduğumuz ticaret savaşları, korumacı gümrük vergileri, bir ülkenin kendi doğru kaynaklarını başkasına satmak istememesi, bütün bunlar ne biliyor musunuz? Aslında o eski benim kazancım senin kaybındır diyen merkantilist kavganın modern dünyadaki yankıları. Bu da bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Evet, pastadan en büyük dilimi kapma mücadelesi hala devam ediyor. Ama acaba pastayı daha da büyütmeye yeterince odaklanıyor muyuz?